Play Spor'dan herkese iyi akşamlar. Ben Orkun Yazgan. Yeni bir programda Telespor programıyla karşınızdayız. Ee, özel bir yayın olacak bugün. Önemli konuklarımız var. Ee, Ahmet Selim Kul, Habertürk'ten e, deneyimli Fenerbahçe muhabiri sevgili Selim, merhaba. Ee, ikinci bölümde Ersin Sezer Almanya'dan bize katılacak.
Merhabalar.
Konumuz e, Bjelica ve konumuz Bjelica olunca yine çok özel bir konuğumuz, çok sevdiğimiz bir dostumuz var. E, Vanja Iveşa, Hırvatistan'dan e, yayınımıza katılıyor. Merhaba.
Merhabalar.
Evet, e, Iveşa'nın Türkçesi de çok iyi. Eski, Eskişehirspor'un eski kalecisi. Sonra Elazığspor'da da e, oynadı ve e, Hırvat bir futbolcu olduğu için e, gündemdeki isim Nenad e, Bjelica'yı yakından tanıyor. Onun da görüşleri çok önemli ki e, Radyo Spor'dan Özgür Sancar'a da bu görüşlerini paylaşmıştı. Biz de yayını alalım dedik. E, öncelikle e, Selim, dilersen Iveşa ile başlayalım. Iveşa, sen şimdi neredesin? Hangi şehirdesin?
Tabii ki.
Ee, Ben şimdi Hırvatistan'dayım. Ee, Benim ev e, yani yarım saat Rijeka'da ve bir saat Zagreb'den. Mesela oradan. Buradan daha evi. Çünkü bu koronavirüsten e, başladığı zaman buraya geldim. Burada en güzel. Yani hem hem yani hava güzel, her şey yani daha kolay.
Koronavirüsten topluca tamamen kaçtın yani.
Evet, çok güzel. Daha kaçmış
Yani.
Aynen.
koronavirüsten. Şimdi e, biz e, gündemde olduğunu biliyorsun. E, Nenad Bjelica, Hırvat futbolu için de önemli bir isim. Dinamo Zagreb için özellikle. Sen de yakından tanıyorsun. E, önce yani senin sözlerinle bir e, tanıyalım. Yani neler söylemek istersin? E, kişiliği, e, nasıl bir futbol adamı, nasıl bir teknik adam? Bu şekilde sohbet başlayabiliriz.
Yani ben mesela e, en son son iki son iki üç yıl yani, e, artık ben e, hoca hoca için okul başladım. O yüzden bütün hocalar yani böyle izliyorum, bakıyorum. Yani yani e, son son iki yıl e, yani Zlatko Dalić'tan sonra yani bence de Hırvatistan'da en en iyi hoca.
Evet.
Yani mesela yeni hoca, yeni model yani e, artık siz herkes biliyor yani futbol e, yani hep devam gidiyor. Yani daha hızlı oynuyor, daha yani e, eski eskiden mesela futbol on beş on dört futbol E, artık yeni futbol yirmi beş futbolcu lazım. E, o yüzden e, hocalar hocalar için daha zor e, iş mesela şu anda. Ha? Benim için e, yani Bjelica e, e, Dinamo Zagreb'da çok çok güzel iş yaptı. Yani e, hem e, futbolcular e, onun çok çok seviyor. Yani taraftar seviyor. Yani bir bir çok güzel enerji var. Yani.
Evet. Ee, Ahmet Selim Kul Habertürk gazetesinden, e, Habertürk'ten diyelim artık, e, sosyal medya yayınları anlamında.
Evet.
E, yani hem sen senle de birlikte sohbet edelim Iveşa ile, sen de Fenerbahçe cephesinde neler var? Artık tamamen e, Iveşa ismi e, masadaki en kuvvetli isim gibi görülüyor, görülüyor ve kendisinin de e, geçtiğimiz hafta doğruladığını e, duyduk. Fenerbahçe benimle görüştü ama daha sonra bir görüşme olmadı şeklinde. Yani bu görüşme doğrulandı. E, sende ne gibi haberler var? E, seninle devam edelim.
Tabii önce şu kısımdan başlamak gerekiyor. Fenerbahçe'de teknik direktör operasyonunu tamamen Başkan Ali Koç e, yürütüyor. Bunu söylememiz gerekiyor. O yüzden de e, etrafıyla da çevresiyle de çok fazla açıkçası e, bilgi paylaşımı yapmıyor başkan. Fenerbahçe birçok teknik adamla görüştü. Yabancı birçok çok teknik adamla görüştü. E, yüz yüze görüşmeler oldu. E, onun yanı sıra işte telefon üzerinden vesaire temaslar oldu. E, çok büyük isimlerle de görüştü. Fakat yani şu, her isimle de teknik direktörlük amacıyla değil, kimisiyle de e, bilgi alışverişinde bulunmak için görüşmeler yap, yapıldı. Bjelica ismi açıkçası bundan üç dört hafta öncesinde çok fazla gündemde olan bir isim değildi. Zaten görevine devam eden, hani getirmesi zor bir teknik adamdı ama e, Dinamo Zagreb Başkanı işte bir indirim talep edince herkesten ve Bjelica'nın yardımcıları bunu kabul etmeyince Bjelica'nın yardımcılarını gönderdi ve e, Bjelica da istifa etti bu kararın ardından. Hal böyle olunca da e, Fenerbahçe'ye bir fırsat doğdu. Fenerbahçe temasa geçti, görüşme oldu ama yani e, şöyle nasıl diyeyim, çok çok ileri seviyede değil, iki üç görüşme oldu. E, Bjelica İstanbul'a davet edildi ama tabii bu ortamdan dolayı Bjelica'nın İstanbul'a gelmesi mümkün olmadı.
Evet.
E, bir şekilde özel uçakla vesaire getirmeye çalışıldı ama mümkün olmadı. Ondan sonra telefonda bazı görüşmeler yapıldı ama yani e, şunu da söylemek gerekiyor.
Tabii.
Evet, bir ara işte en olabilitesi yüksek yabancı teknik adamlar arasında yer alıyordu ama o sırada bile görüşmeler belli bir noktanın ötesine gitmemişti daha. E, ki keza son günlerde bazı olumsuz haberler okumaya başladık. Arkadaşı, yani Stefan Thomas da açıklamalar yaptı işte. Başkan daha çok güvenini göstermeli dedi.
Hı hı.
E, bu kadar kısa sözleşme olmaz gibi açıklamalar yaptı. E, bugün de Bjelica en son geçen gün çar- geçen çarşamba günü görüştük Fenerbahçe ile. Ondan sonra bir gelişme olmadı dedi. E, ben de tüm bunları ilk baştan beri söylediğim gibi, dediğim gibi Bjelica evet aday adaylardan bir tanesi. Ama Fenerbahçe'de Başkan Ali Koç'un başka fikirleri de var. Görüşmeler sürüyor. Yani yarın bir gün yeniden gelişmeler olabilir. Ama şu anda masadaki adaylardan biri konumunda devam ediyor.
Evet, yakından tanıdığımız, çok teşekkürler Selim. Ee, tekrar döneceğim. Eskişehirspor'da uzun süre forma giyen, Elazığspor'da da daha sonra giren ve ülkesine dönen sevgili Iveşa bizimle birlikte. O uzun boyuyla ve heybetli duruşuyla kaledeki <laughs> hatırlıyoruz kendisini. Çok da güzel Türk konuşuyor. E, konu Hırvatistan futbolu olunca ve Hırvat bir teknik adam olunca Iveşa'nın görüşleri önemli. E, futbolcularla ilişkisi nasıldır? Sen Türk futbolunu da biliyorsun, buradaki havayı da biliyorsun. Zaman zaman gerginlik olur, zaman zaman duygusallık ön plandadır. Abi, hocam böyle şeyler vardır biliyorsun. O anlamda biraz seni dinleyelim e, Bjelica için.
Ee, yani ben Türk futbol, futbol çok iyi biliyorum ama e, yani eski eski zaman ne zaman e, yani ben oynuyorum, oynadım Türkiye'de, yani yabancı hocalar e, çok zor e, Türk futbol, futbol adaptasyon yaptı. Yani çünkü Avrupa'da e, biraz farklı futbol oynuyor. Yani hem mentalite hem e, yani nasıl söyleyeyim yani e, Türk tar, tara, e, Türkiye'de taraftar yani hep e, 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 e,
Sabırsız diyebilir miyiz?
sabırsız ama nasıl söyleyeyim?
Baskı.
Mesela İtalya'da hep defans oynuyor, oynuyoruz. Yani Almanya'da kontrol futbol oynuyoruz.
Hı.
Yani Türkiye'de e, e, hep atak istiyor. Yani hep <laughs> açık futbol, açık futbol. Yani e, o yüzden bazen bazen yabancı yabancı hocalar yani çok zor adaptasyon ve e, hocalar ve futbolcular.
Dikine futbol, dikine futbol deniyor. <laughs> Doğru.
Yani ama e, Bjelica biraz farklı hoca. Yani e, çok nasıl söyleyeyim yani e, e, kısa zaman hep e, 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 futbolcular çok e, futbolcular için taktik yapıyor.
Aha.
Yani antrenman futbolcular için.
Evet.
O istiyor bütün futbolcular en iyi performans e, e, sahada göstersin.
Göstersin.
Yani o çok önemli.
Şunu anladım ben biraz. Futbolcuların özelliklerine göre e, çalışma stilleri, çalışma şekilleri yapabilen bir teknik adam.
Hı hı.
Senin anlattıklarından Iveşa bunları anladım.
E, evet, mesela e, veya e, Bjelica için ne çok önemli? Yani e, futbolcular onu çok seviyor. Yani e, çünkü e, e, nasıl söyleyeyim? Yani doğru hoca. Yani doğru futbolcu oynuyor. Mesela futbolcu futbolcunun performans iyi değil, oynamıyor. Fark etmez yani adı, big adı, küçük ama e, e,
Adaletli bir teknik adam yani.
ama takım takım içinde hep e, aile gibi yapıyor. Böyle enerji. Yani e, e, nasıl söyleyeyim, kötü oynadığı zaman hep e, e, çok konuşuyor. Yani e, antrenman e, herke, herkese aynı bakıyor. Yani e, o çok önemli. O yüzden o yüzden e, tam pardon.
Bir de e, evet. Evet, evet dinliyoruz. E, şimdi bir e, seni dinliyoruz. E, gayet de güzel anlıyoruz. Hiç sorun yok. E, Zagreb'de, Dinamo Zagreb'de e, ülkenizin Hırvatistan'ın lokomotif takımı e, bir başarı kazandı. Şampiyonlar Ligi de var ve oradaki oyuncuları da parlattığını, öne çıkardığını biliyoruz. E, bu çerçevede de biraz e, konuşalım. Yani Hırvat futbolu için, Hırvatistan için, ülkeniz için önemli bir futbol adamı.
Evet, e, o e, mesela bir geldiği zaman e, mesela ilk ne yaptı? E, buradan e, bir tane çok iyi futbolcu var, yani en pahalı futbolcu Dinamo Zagreb. E, şimdi o dedi ben e, e, bir takım İngiltere o istedi. Diyor e, ben ist ya istemiyorum mesela çünkü önemli değil en pahalı futbolcu ama tek kişi futbol oynamıyor. Yani takım oynuyor. Tamam, burada herkes baktı yani düşünüyor kötü olacak. Ama ondan sonra mesela Petkovic geldi İtalya'da altı aydan sonra e, çok iyi performans yaptı. Oršić gelmiş, çok iyi performans yaptı. O Olmo mesela kırk milyon e, Almanya'da gitti. Yani çok futbolcular. Yani sadece bir iki kişi değil. Yani e, e, mesela Bjelica gitti zaman yirmi beş tane futbolcu e, alıyorlar. Mesela herkes yani çok, ben daha önce yani böyle enerji görmedim.
Evet. Sevgili Iveşa Hırvatistan'dan, e, ülkesinden, e, oradaki karantina günlerinden yayınımıza katılıyor ve e, yakından tanıdığı Hırvat e, teknik adamı Bjelica'yı bize anlatıyor. E, ona tekrar dönelim. Ahmet Selim Kul'a devam etmek gerekirse, e, şu anda tabii çok sayıda da mesaj var. E, az sonra Ersin Sezer de birlikte olacak, bizlerle birlikte olacak ve onları da mümkün olduğu kadar yanıtlamaya çalışacağız ama e, Selim Kul'un başka bir programı daha olduğu için ona birazdan veda edeceğiz. O yüzden E, şu anda Fenerbahçe'de Bjelica ön planda, Hırvat ekolü gelecek. Artık yönetim de üç aşağı beş yukarı kararını verdi diyebilir miyiz Selim?
Yok Orkun abi, ben bu kadar net konuşmuyorum.
Evet, bir de altını çiz diye söyledim. Hı hı.
Aynen yani e, evet dediğim gibi Bjelica masadaki isimlerden bir tanesi ama Ali Koç'un daha e, yüksek profilli isimlerle de irtibat halinde olduğu ve bu tarz bir ismi. Şimdi dediğim gibi başkan bu operasyonu tek başına yürütüyor ve gerçekten çevresiyle bilgi paylaşmıyor. Doğal olarak bize de çok az bilgi geliyor kulüp tarafından. Bize de çok az yansıması oluyor bunun doğal olarak. Hal böyle olunca da e, başkanın e, atacağı adımlar sürpriz bir şekilde bizim karşımıza bir anda sonuç olarak çıkabilir. Bir dikkat ederseniz bu süreçte e, hep dış basından biz bu adayları öğrendik. Yani e, Pellegrini olsun, işte Eusebio olsun, Eusebio Di Francesco olsun, işte e, diğer teknik adamlar, adaylar, gündeme gelen adaylar olsun. Hep ya bu teknik adamların kendisi açıkladılar Fenerbahçe ile görüştüm diye ya da dış basından geldi. Bunun sebebi bu durum. Hal böyle olunca da elimizdeki bilgilerden yürümemiz gerekiyor ve elimizdeki bilgilerde dediğim gibi e, Fenerbahçe'nin evet adaylarından biri Bjelica, yabancı teknik adam adaylarından bir tanesi ama Bjelica Fenerbahçe'nin kesin hocası. Yani işin bir de şu tarafı var, hani sanki Bjelica da Fenerbahçe'yi işte tek seçenek olarak görmüyor. Iveşa birçok bilgi aktardı. E, kendisi yükselişte olan, Avrupa'da dikkat çeken bir teknik adam.
Evet. Gözde bir hoca. Gözde bir hoca şu anda.
Evet, yani onun da Fenerbahçe'den istedikleri var.
Evet. Ve Selim, anladığım kadarıyla Iveşa, senin için de söylüyorum, bir sistem hocası.
Onun da
Sabırla yavaş yavaş takımı kuran, yavaş yavaş üstüne koya koya devam eden ve bu anlamda bakınca Türk futbolu, sen biraz girdin az önce, e, adaptasyonu kolay olmayabilir dedin galiba.
Ya bence de e, e, Bjelica yani en e, e, yani çok fazla zaman lazım değil yani adaptasyon için. Çünkü e, mesela o hoca daha önce Avusturya çalıştı.
Ha, evet.
Yani güzel çalıştı.
Hı hı.
Polonya'da çalıştı. Ya İtalya'da çalıştı. Yani e, e, bence de altı o yedi dil çalıştı. E, mesela ben öyle düşünüyorum. Mesela Bjelica e, e, Türkiye'de geldiği zaman kesin Türkçe konuşmak istiyor. Yani adapte için. Yani o e, yani e, o çok küçük detay bakıyor. Yani e, bütün detaylar onun için e, e, her zaman çok önemli.
Sen Fenerbahçe ile de sayısız kere karşılaştın Eskişehirspor'dayken de, Türkiye'deyken de. Fenerbahçe taraftarını, beklentisini ve e, şampiyonluk için özlemini biliyorsun. Bunu karşılayabilecek bir e, hocadan mı bahsediyoruz? Yani tabii bunu söylemek kolay değil ama senin sözlerin önemli.
Evet, ben biliyorum çünkü Fenerbahçe, e, biz herkes biliyor, Fenerbahçe büyük takım. Bence de e, belki e, bir küçük problem çünkü Bjelica orada e, çok fazla e, taraftar tanımıyor. Yani big isim değil. Ama e, o bir hoca, yani nasıl söyleyeyim, şimdi yukarıya doğru gidiyor. Yani bütün takım, yani e, en büyük takım şimdi Dinamo Zagreb.
Evet.
Ama tabii Fenerbahçe daha büyük yani e, club. Ama e, nasıl belki o yabancı hoca şimdi big isim ama Türkiye'de sadece isim önemli değil. Yani Fener bence de, çünkü Fenerbahçe e, kaç yıl şampiyon da yapmadı. Doğru mu? Şimdi Fenerbahçe bir, bir güzel enerji lazım.
Tabii.
Yani bir, bir çalışkan hoca, bir nasıl söyleyeyim, doğru hoca. Yani e, o, o, ben öyle düşünüyorum.
Hı hı.
Yani artık e, e, kesin iki üç mesela en fazla dört hafta sonra e, e, kesin taraftar e, Bjelica çok seviyor.
Taraftar kısa zaman içinde e, sever diyorsun.
Bjelica'yı sever.
E, peki e, Iveşa, genç oyuncular için tavrı nedir? Çünkü sen de artık bir futbol adamı olarak özellikle bu yeni dönemde ekonomide sorunlar var ve futbol takımları genç isimlere yönelecekler.
Evet.
Ve Fenerbahçe'nin de Galatasaray, Beşiktaş, Türk futbolu hatta dünya futbolunda daha ön plana çıkacak. Genç oyuncular ile ilişkisi nasıldır? Onlara şans vermesi, onları kullanması anlamında.
E, mesela Dinamo Zagreb'da e,
Evet.
e, e, nasıl söyleyeyim, yani bir tane kulüp e, her zaman her sene dört beş tane genç futbolcular e, P A F'tan mesela çıkıyor.
Çıkarıyor.
Yani Süper Lig'den, tamam.
Hı hı.
Ama e, yani e, bi, e, yani bizde daha Hırvatistan'da lig belki biraz daha kolay. Çünkü bizde bu kadar stres yok Türkiye'de gibi.
Tabii. Peki.
Ama ben bence mesela Bjelica bir e, genç futbolcu yetenek var. Kesin biliyor yani ne yapması lazım onun için. Yani e, nasıl söyleyeyim, ne zaman e, çünkü bazen e, herkes ne diyor? A, tamam biz şimdi genç futbolcu beş altı tane maç verecek. E, tamam o beş altı tane maç oynasa ama kötü per, performans gösterse ondan sonra daha kötü. Yani bu çocuk sonra e, kendi kendi iyi hissetmiyor. E, e, yani Bjelica e, doğru zaman istiyor. Yani o çok iyi yapıyor.
Evet. Ee, Selim, senin de artık yavaş yavaş yayın için sonuna geliyoruz. Ee, ekleyeceğin, devam edeceğin şeyler varsa Fenerbahçe gündemiyle ilgili sana veda edelim yavaş yavaş.
Yani şunu da söylemek istiyorum. Bir detay, bu biraz benim yorumum ama, e, dediğim gibi Thomas'ın, Stefan Thomas'ın yaptığı açıklamalarda, e, bu kadar kısa süreliğine bir sözleşmeyi kabul etmesi mümkün değil. E, Ali Koç'un güveni göstermesi lazım gibi bir ifade kullandı. E, ben de şu bilgiye net, dediğim gibi çok bilgi belki sızmıyor ama şu bilgiye net bir şekilde ulaşmıştım. Bjelica'nın ilk aşamada isteği sezon sonunda göreve başlamaktı. Yani bu şu anda devam eden sezonda değil, sezon sonunda takımın başına geçmekti.
Evet.
Ben bu, e, isteğini de anlayabiliyorum ama Fenerbahçe'de buna sıcak bakmıyordu. Şimdi, e, üstüne Thomas'ın bu açıklamaları gelince bu kadar kısa süreli olmaz vesaire. Acaba şu yorumu çıkardım biraz kendimce. Yani Fenerbahçe'nin teklifinde şu anda göreve başlayıp sezon sonunda bir çıkış maddesi mi var şeklinde bir düşünce oluştu bende. Çünkü hani görüşmeler şu anda biraz tıkanmış gibi gözüküyor. En azından bugün Hırvatistan basında çıkan haberlerde o şekilde ifadeler yer alıyor. Thomas'ın ifadelerinden bu şekilde yorumlar çıkarabiliyoruz. Benim de aklıma yani bu yorum geldi.
Peki Selim, onu e, İveşa'ya soralım. Iveşa, Hırvatistan'da gazetelerde, televizyonlarda konuşulan bir konu mu? Yani Fenerbahçe'ye gidiyor e, Bjelica için.
Tabii tabii.
Ha, onu da bir dinleyelim. Neler yazıyor, neler çiziliyor?
Var. Var. Ya, yani ha, her gün yani yeni haber çıkıyor yani. Ga, ga, gazete, yani gazete öyle yani ben e, şu anda bilmiyorum yani durum nasıl.
<laughs>
Sata, Sata yirmi dört diye bir gazete var Hırvatistan'da.
Evet.
Ee, orada bugün hatta Antonio Benevat isimli bir gazeteci Bjelica ile konuşmuş. Ve orada Bjelica'nın ona kullandığı ifadeler şu: bir hafta önce görüştük. Ee, o günden bugüne bir şey söyleyemem çünkü Fenerbahçe kanadından beni başka arayan başka arayan olmadı demiş.
Dedi, evet.
O gazeteci de yorumunda şu anda görüşmelerin biraz tıkandığını ifade etmiş. Hatta Türk basınının aksine olduğunu söylemiş bu haberinin. En son durum bu. Ya dediğim gibi bu konu daha çok gündeme gelecek.
Peki.
Ee, belki tekrar alevlenecek, belki uyuşmayacak kafalar. Ama Bjelica ismi Fenerbahçe'nin önemli adaylarından bir tanesi. Bence şu anda en doğru ifade bu.
Biz de evet, biz de onu yakından tanıyan e, vatandaşı e, e, sevgili Iveşa ile konuşuyoruz. Goygoça'ya çok güzel bir soru sormuş Iveşa sana. Kendi oynadığı takımda Iveşa, Bjelica ile çalışmak ister miydi diyor.
Evet.
Güzel soru. Yani senin hocan olsun ister miydin?
Evet.
Top oynarken.
Abi ben, benim hoca olsun.
Evet, ister misin? İster miydin? İster misin diyorum,
Eskiden.
Evet.
evet. Çok, evet.
Evet.
Neden? <chuckles>
Çünkü ben e, nasıl söyleyeyim mesela ben öyle hoca çok seviyorum. Ya, e, bak e, ne zaman yirmi beş tane futbolcu bir hoca herkesi seviyor, o zaman bu çok iyi hoca. Çünkü e, örnek veriyorum mesela e, Dinamo Zagreb'da bir tane futbolcu Rahmani, yani daha önce daha önce e, mesela tamam bir futbolcu böyle orta, yani bir stoper böyle, yani normal.
Hı hı.
Ya e, bir buçuk seneden sonra Dinamo Zagreb e, bu futbolcu sattı bence iki buçuk üç milyon euro İtalya'da.
Evet, çok iyi.
Anladım.
Yani e, nasıl söyleyeyim? Mesela e, kaleci e, Livakovic. Tamam, iyi kaleci, e, daha önce iyi oynadı ama Bjelica'dan sonra mesela en iyi performans gösterdi.
Evet.
Yani yani bu mesela ilk ama
Ya aslında tabii ya Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan şeyler bunlar.
e,
Tabii.
Oyunculardan performans alması, bireysel olarak. Fenerbahçe'nin aradığı özellikler bunlar.
yani mesela e, Türk Ligi için e, e, bir mesela küçük e, küçük detay ne önemli? Çünkü Bjelica her zaman e, e, bütün maçlar hiç oturmuyor. Mesela hep ayakta, hep takım beraber, hep mesela motive. Önemli değil.
Güzel.
Mesela e, maç bir sıfır önde, o mesela bir sıfır e, mesela geri. Yani hiç önemli değil.
Evet.
Yani hep e, ya bir hoca hep pozitif. Böyle e, ya e, her maç böyle gösteriyor.
Peki. Ee, çok teşekkür ederiz. Sen şu anda ne yap-, ne yapıyorsun? Ee, bir aktif olarak son durumun nedir? Onu da öğrenelim Iveşa.
Ben, ben şu anda ben şu anda yani e, üçüncü lig oynadı. Biz şamp-, şampiyon yaptık ama e, lig e, iptal. Çünkü koronavirüs e, yani geldi.
Evet.
E, ben şimdi e, e, lisans, hoca lisans, B lisans bitirdim.
Peki. Lisans, evet.
Evet, şimdi kaleci lisans yapıyorum. Ve böyle yavaş yavaş mesela kariyer bitireceğim. Ee, inşallah. Yani e, kaleci hoca olarak.
Peki. Peki, verdiğin bilgiler için çok teşekkürler. Sevgiler, e, Hırvatistan'a, ailene, sana teşekkür ederiz.
Teşekkür. Ben teşekkür ederim.
Tek, seni tekrar görmek çok güzeldi. Umarım yine Türkiye'de çalışırsın. Hoşça kal diyelim.